Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. Gördüğünüz gibi desenli bir yazmam var. Yazmamın içerisindeki renklere uygun renklerimden 3 tane hazırladım. Bir tane de yeşil rengim var. İplerimin renk numaraları yabalı 189 numara, yabalı 513 numara ve çizmeli 600 numara. Tığımı da 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, öncelikle yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa tığımı ipimi aldım. 1, 2 tığ battısı bıraktım. Üçüncüye batıyorum. 2, 2, 2 olarak 3 defa da çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesini kapatıyorum. Kapadıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne, altıncıyı aynı tığ battının içerisine kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim tekrar. 2 defa tığımı ipimi aldım. 1, 2, 3. tığ battıya batıyorum. Bu defa önce bir ilmeğimi, sonra 2, 2, 2. Biraz daha uzun bir trabzan oluşturdum burada gördüğünüz gibi. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Trabzan altından girerek önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanla zincirin arasından girdim, kapadım. Kapadıktan sonra 1, 2, 3 tane sık iğne, dördüncüyü tekrar trabzana kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Modelimi çevirdim. Bakın buradaki tepe noktasına sık iğne ile kapadım. 2 zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen zincire bir sık iğne ile kapadım. Tekrar 2 zincir dibine kapadım. 2 zincir dibine kapadım. Tekrar 2 zincir dibine kapadım. Burada 8 tane 2 zincir çekerek minik minik pıtırcık oluşturuyorum.
Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Son olarak bakın buradaki trabzana bir sık iğne. Buraya yaprağımı oluşturdum. 3 zincir çekiyorum. Bir defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Üzerine 6 zincir çekiyorum. 6. Aradan girdim. Trabzanın tepesine kapadım. Tekrar 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2 ve 3. Son olarak yine dibindeki trabzana bir sık iğne. Buradaki kalan kısmını da sık iğne ile dolduruyorum. 4, 5 tane sık iğne yaptım. 6.yı tekrar yazmanın kenarına. Bakın çiçeğimizin yuvası bu şekilde oldu. 1, 2, 3 zincir, pardon. 4 zincir çektim. 2 defa tığımı ipimi aldım. 1, 2 tığ battısı bıraktım. Üçüncüye batıyorum. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım. Bakın bu çimen kısmının 1, 2, 3, 4 zincir dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. yazmanın kenarına. Evet, gördüğünüz gibi modelim bu şekilde devam ediyor. Bir tane çimen, bir tane çiçeğimizi yapacağımız bu şekilde yuvamızı hazırlıyoruz. Ben bir tane daha hemen kamera arkasında tamamlayacağım ve üzerinin çiçeklerini hep birlikte geçelim. Evet, gördüğünüz gibi ben hemen ikinci yaprağımı da hazırladım. Mavi renkteki ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Burada 6 zincir çekerek küçük bir yuvamızı oluşturmuştuk. İpimi buraya sabitliyorum. Ve kenar kısmına sabitlerseniz başlangıçta modelinizi de daha rahat yaparsınız. Evet. Çok az tığımı hareket ettirebilmek için şu şekilde göstereyim. Uzatıyorum. Hemen yuvaya girdim. Bir tane daha ilmek oluşturdum. 2. Tekrar yuvaya giriyorum. Üçüncü ilmeğimi oluşturuyorum. 3. Yuvaya girdim. Dördüncü ilmeğimi oluşturdum.
5, 6, 7. Fıstık yapar gibi tığıma ilmeklerimi topluyorum. Ve 8. Toplamda 8 tane ilmek. Ve bunları 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2 olarak hepsini kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın birinci aradan giriyorum ve buraya sık iğne ile kapadım. Bir sonraki araya giriyorum. Bakın bir sık iğne ile geçtim. Tekrar 4 zincir çekiyorum. İsterseniz bu zincirinizi 5 de yapabilirsiniz. Aynı yuvadan girdim, kapadım. Bir sonraki aradan girdim. Bir sık iğne ile geçtim. Bakın. Buradaki battığım kısımlar daha belirgin oluyor. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. Ve bir sonraki araya sık iğne ile geçiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Dibine kapatıyorum. Bir sonraki araya bir sık iğne ile geçtim. 1, 2, 3, 4 zincir. Dibine kapadım. Bir sonraki araya sık iğne ile geçtim. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. Ve sonuncu araya sık iğne ile geçtim. 1, 2, 3, 4 zincir. Dibine kapatıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane pıtırcığımız oluştu. Burada hemen yanındaki çimenin tepesine 4 zincir çekmiştik burada. Sık iğne ile buraya sabitledim. Üzerine bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelim bu şekilde. Ben video arkasında hemen modelimi çoğalttım. Gördüğünüz gibi böyle devam ediyor. Çıtı pıtı gerçekten çok güzel bir model oldu. Özellikle yazmaya tamamlandığında çok güzel duruyor. İsterseniz tek renkli yazmalara da yapabilirsiniz. İsterseniz desenli yazmalara da, artık sizin zevkinize kalmış bir şey. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.